Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bakın Aras ne yapıyor? Ne yapıyorsun anneciğim?
Bak kalktı.
Pekala, o zaman 1 ile milyon arasında bir sayı.
Bebeğini mi uyutuyorsun?
Yok kalktı.
Kaç olduğunu söyle.
Kalktı mı?
Aha.
Niye kalktı?
Sesli değil, sersem.
Uykusu yok mu?
Yok.
Beni izlemelisin gerizekalı budala.
Nasıl yok?
Sabah kalktı.
Adım Profesör Xavier, orası belli.
Hadi yap bakayım onu azıcık piş piş, arkadaşlar da görsün. Piş piş yapalım hadi.
Seninkiler gibi özel yetenekleri olanlara yardım etmek için açmıştım.
Hadi piş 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 piş. Bakın arkadaşlar, Aras bebeğini nasıl uyutuyor şimdi.
Öğrencilerimiz burada inanılmaz yeteneklerini geliştirmeyi öğreniyor ve bunları toplum yararı için kullanmayı öğreniyor.
Yap bakayım anneciğim. Aras üstünde ne kadar temizmiş anneciğim. Hadi yap, piş piş yap da uyusun hadi.
Burada duvardan geçebilen öğrencilerimiz var.
Aras. Hadi.
Duvardan geçebileceğini sanan öğrencilerimiz var.
Hadi de anneciğim.
Tamam.
Bazı yüzler tanıdık gelebilir.
Hadi yap piş piş. Bakın arkadaşlar, Aras nasıl uyutuyor bebeğini.
Wolverine gibi. Varlığından haberdar bile olmadığım diğer mutantlar. Bay Hapşırık gibi.
Bebeği uyumuş, şimdi ona iyi geceler öpücüğü versin.
Öğrencilerimizin çoğu güçleriyle doğarlar.
Hadi iyi geceler öpücüğü ver anneciğim.
Bazıları ise senin gibi sonradan sahip olurlar.
Hadi. Uyudu mu?
Bunun gibi mi? Evet o.
Uyudu mu? Bebeği uyumuş arkadaşlar.
Bu okula geldiğinde 65 kilogramdı.
Uyudu mu anneciğim?
Yeterince alırsan istediğini yaparsın.
Evet, uyuttu arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşürüz. Aras da uyudu bu arada. İyi geceler anneciğim.
Beni buraya neden getirdiniz? Çünkü sen de